Erkeklerin kalbine giden yol nereden geçer sizce?
Ne bileyim ben de. Erkeklerin kalbe giden yol, hanımlarına iyi davranmaları istiyorum yani. Evlerinin iyi geçimlerini istiyorum. Çocuklarına iyi davranmalarını istiyorum.
Peki bir erkek de olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Bir erkek de olmaz. Ben çok erken yani kocam vefat etti. Erkek de işine de koşuyorum. Kadın bayan işine de koşuyorum. Yani artık yıprandım yani. Bu şeyler de yani pahalılıklar da bizi yıprandı. Ev kiraları bizi yıprattı oğlum çocuğum. Bizim evlerimiz yapılmıyor, öyle duruyor. Belediyelere de çok kızgınım yani. Hiçbir yerine de oy vermek istemiyorum yani bundan sonra.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Talas'ta yaşıyorum.
Bir şikayetiniz var mı Talas Belediyesi?
Talas Belediyesi iyi çalışıyor bak. Allah var, ona bir şey demiyorum. Ama ben Yıldırım Beyazıt'ta oturuyorum. 10 senedir benim evim yapmadı duruyor. Allah o müteahhitlerin de Allah belalarını versin. Kurban olduğum Allah askerimize, üzeri hükümetimize zaval vermesin. Bundan neyse de bilmiyorum çocuğum ben. Ben çok şikayetçiyim yani, dertliyim ama.
Peki teşekkürler.